Brolar merhaba. Bugün alt karın idmanı yapacağız evde. Ekipmansız. Tamamen vücut ağırlığımıza. 6 hareket. 30 saniyelik setlerle olacak. 10 saniye maksimum aramız olacak. Yüksek nabızlı bir idman. Kendinize güveniyorsunuz. 2 kez. Daha çok güveniyorsunuz. İyice karnı yapmak istiyorum diyorsunuz. 3 tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. İlk hareket Mountain Climbers diye geçiyor. Dağ tırmanıcıları. 30 saniye başlıyoruz. Ve hazır, başla. 2, 3, 4, 5. Hız önemli değil. Karnı doğru kasılmaya yönelik yapıyoruz hareketi. Dizleri göğüs hizasına kadar çekiyoruz. Son 10. 4, 3, 2, 1 ve tamam. Sıradaki hareket Reverse Crunches. 30 saniye başlıyor. Ayaklarım düz bir şekilde karnıma doğru çekiyorum. 1, 2. Hareketi zorlaştırmak istiyorsanız topuklarınızı yere temas etmesini engelleyin. Son 10. 9, 3, 2 ve son. Bu biraz zor diyebilir. İstiyorsanız yapamadığınız takdirde ara veriyoruz. 30 saniye için pozisyon başla. 1. Yavaş ve kontrol altına alıyoruz hareketi. Dediğim gibi zorlanıyorsanız bunda biraz mola verebilirsiniz. Yarı yolu geldik. Son 10, 9, 7, 6, yavaş, 3, 2, 1. Bir sonraki hareket flutter pozisyonunda devam. 5, 4, 3, 2, 1. Yavaş ve kontrol altına alarak. Karnınızın sıkıştığından emin olun.
14. Bunda da yorulduğunuz takdirde mola verebilirsiniz. Sonra tekrar en kısa sürede başlayın. 3, 2, 1. Şimdi plank pozisyonuna geçiyoruz. Hareket 30 başladı. 1. Karın kaslarınız şu an çalışmış olduğu için idmanın bu noktasında yanmayı birazcık daha iyi hissedeceksinizdir. İyice kasılmayı sağlayın. Bu işin anahtarı doğru kasılma. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ah. Son hareket. Bunu da aynı hareketi zıplayarak yapacağız. 30 saniye. Başla. 1, 3, 3, 2. Nefes almayı unutmayın. 10, 5, 4, 2, 1. İlk round bu şekilde. Dediğim gibi daha da zorlamak istiyorsanız aynı rutini iki kere tekrarlayın. İyice yanmasını istiyorsanız ve sınırı görmek istiyorsanız 3 kez tekrarlamanız yeterli. Sporla kalın.